Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, muhteşem soslu fırında levrek yapacağız. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Bir kaseye 1 su bardağı zeytinyağı alıyoruz ve üzerine bir diş sarımsak ekliyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı kekik ve kırmızı pul biber ekliyoruz. Son olarak tuzumuzu da ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Kesme tahtası üzerinde patatesleri halka halka kesiyoruz ve üzerine hazırladığımız sostan bir miktar ekleyip harmanlıyoruz. Biraz da kuru soğanlarımızı halka halka kesip patateslerimizle güzelce karıştırıyoruz. Yağlı kağıt üzerine patateslerimizi sırayla diziyoruz ve üzerine kuru soğanları da ekliyoruz. Şimdi balığımızı alıyoruz ve üzerine daha iyi pişmesi için çizikler atıyoruz. Balıklarımızı patateslerin üzerine alıyoruz ve hazırladığımız sosumuzu bolca balıkların içine ve dışına yediriyoruz. Balıkların içine 2-3 tane patates, 1 tane defne yaprağı ve 1-2 adet de limon ekliyoruz. Bu şekilde hem balıklar çok daha lezzetli hem de yumuşacık pişecektir. Son olarak görsellik açısından balıkların üzerine bir tane limon dilimi ve karabiber serpiştirdikten sonra üzerine ıslak yağlı kağıt ile kapatıyoruz. 180 derece fırında ilk 20 dakika bu şekilde pişiriyoruz. Daha sonra yağlı kağıdı üzerinden alıyoruz. Üzeri kızarana kadar da yaklaşık 20 dakika bu şekilde pişirdikten sonra da balıklarımız servise hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler. İnanın lezzeti de bir o kadar güzeldi. Şimdiden afiyet olsun.
Tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıya yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.